Şimdi bu çocuklar üç aylık ilk defa koruma altyapısı çalışacaklar. İzleyek bakalım ne tepki verecekler. İkisi de bizim yavru. Birisi Gamatina, birisi de Pericin. Ayşe Hanım da onları izliyor. Miço. Miço. <laughs> Gel buraya gel. <laughs> Daha dişleri değiştirmemişler. İlk yavaş gidecek. Daha yavaştan yavaştan böyle. Miço sen gel bu tarafa Miço. Bu Miço'yu niye ortada gezdiriyoruz? Dikkatler dağılıyor mu dağılmıyor mu diye. Ayşe Hanım kendi bozmuyor tabii. Miço gel bu tarafa oğlum. <laughs> Daha bunlar bebek. Bu bodyguard'ın altyapısı. Miço gel bu tarafa. Şimdi bırakmayı öğretmiyorlar. Ani hızlı yanlış bir şey yaparlarsa çocuk küser. Çocuk küser diye bırakma yaptırıyorlar. Bunlar bizim gelecekte damızlıklar olacak. Gençler olacak. Köpek var, dikkati dağılmıyor. Miço o iş, o konuda on numara işimize yarıyor. Tam almasını sağlıyorlar hocamız. Kırbaç gibi duruyor bu namus maşallah. Miço <laughs> sen ısırırlar götünü ha. Götünü ısırırlar ha. Kaldır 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 kaldır. Ayşe Hanım. Ayşe Hanım. Ayşe Hanım. Sesiniz çıkmıyor. Ayşe Hanım. <laughs> Daha de oğlum.
Aferin sana, aferin sana, aferin sana, aferin sana.
Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana.
Tina, Mia. Bizim yaşlıların gençlik hali.
Aferin sana.
Birisi Tina'nın yavrusu, birisi Mia'nın yavrusu zaten.
Aferin sana.
Son yavruları.
Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana.
<laughs> Mıço, mıço, mıço. <laughs> Mıço, mıço götünüzü.
Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana.
Yani öyle ona saldır buna saldır olmuyor. Koruma eğitiminde önce bunlar buradan başlanıyor.
Sana.
Öyle ona saldır buna saldır yok.
Aferin sana.
Çocuğa kibarca, güzelce önce ısırmayı öğretiyor.
Aferin sana. Aferin sana. Aferin.
Çocuğa gaz veriliyor böyle.
Kırma bak.
Ferdi abi nasıl Tina?
Çok iyi.
Cidden mi?
Vallahi çok iyi.
Yani bu sefer İbrahim'in yüzü gülecek mi?
Evet.
Ha?
Evet. Bırak.
Tamam, o niye orada kaldı? Benim de.
O da orada izliyor. O minnoş izliyor oradan. Maksat görsem ama şu an <laughs> korkuyor. <laughs> Nereye çeviriyorum ağamızı sen ama? <laughs> Ben ben çekeyim. <laughs> Ben ben çekeyim.
Biz şu an arkada izliyorlar.
<laughs> Oğlum bu defa çeviriyorum oğlum. Bu defa çeviriyorum. Diyem mınış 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 mınış. O diyor bıdı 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 o havaya kaldırmış. E oğlum daha da verin. <laughs> Kuşlar. <laughs> Ayşe sende hiç ses yok. <laughs> Hani sen dedi bırakı iyi öğretmişim. Hani sen dedi bırakı süper bili.
Soka bırakayım.
<laughs> Yanlış anladım. <laughs> Diye nasıl yapar? <laughs> Bırakma. Buna Mustafa da onlar izliyor.
Dur dur arayın.
<coughs> Ayşe aferin Ayşe. Aferin Ayşe. Abi, abi arkayı sakla. <laughs> Aferin Ayşe. Aferin Ayşe. Aferin akıllı köpek Ayşe. Adamsın Ayşe. Onlar ne yapıyor Ayşe?
Sen Miço'ya dikkat et. Miço'ya.
Miço. Milletin götünü ısırma, gel bu tarafa. Ha, sese tepki veriyor. Kırbaca. İbon yüzü bize gülecek. Daha bebekler bunlar, bebek. Daha dişler bile değişmemiş. Daha bebekler bunlar. Vay duruşa bak, duruşa bak, duruşa bak. Asil, asil, duruşa bak, duruşa.
Esnaf köpektir kocaman.
Duruşa bak, duruşa, <laughs> duruşa bir bizi öldürecek. <laughs> Sen bizi <laughs> hiçbirisini de bırakıyor. <laughs> Ne oluyor ulan? Ferdi abi, böyle çekiyor. <laughs> Daha ne ulan? <laughs> Bırak yok. İşte bizim çocuklar Eyüp Doğan'ın farkı. Tuttu mu bırakmaz. Yaşı kaç olursa olsun üç aylık. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Daha da görüşmek dileğiyle.
Bu da büyüyünce köpek olacak evet.
Allah için kendi kafanıza şey yapmaya çalışmayın.
Asil.
Bu Asil nasıl bir çocuk?
Bu Asil birazcık sosyalliği eksik diye bol bol böyle çıkartıyoruz.
Evet.
Aktif bir çocuk. Topu da seviyor.
Evet.
Ama birazcık dünyayı görmesi lazım. Bir şeyleri bilmesi lazım ki açılsın, kendi karakterini yansıtsın. Şu an tam yansıtamıyor.
Eğitim sadece itaat değildir.
Değildir. Otur yat değildir. Onlar lazım değil zaten. Çocuğun özgüveninin yerinde olması lazım. Köpeklerle tanışabilmesi, insanlara merhaba demesi, doğru insan yanlış insan seçebilmesi. Herkese hargür de gerçek bir Belçika ya da koruma değildir. Doğru yere doğru tepki verebilmesi için insanları tanıması lazım. Tanıması için görmesi lazım.
Bu çocuk da getirdik, bunları izlesin ve ne yaptıklarını görsün, o, o da heveslensin diye.
Aynen.
Ya bu, bunun derdi ne? Bunun derdi ne? Ha bunlar ne? Bunlar ne yapıyor burada?
Onlara dikkat dağıtmak için hocam. Dikkat dağıtsınlar ki çocukların dikkatini toparlayabilelim.
Ayşe hiç dikkat dağılır gibi değil.
Görevleri var.
Ayşe'nin dünya umurunda değil.
Ortalık karışıyor.
Aferin Miço. Miço aferin Miço. Burada kavga oldu. Burada kavga oldu.
Ortalık karıştı vaziyet oldu.
Daha da Allah'a emanet olun. Görüşürüz.